Hop! Merhaba arkadaşlar. Myriad S dört League oynuyorum. Başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ee, görüşmeyeli nasılsınız? İyisiniz umarım. Benim yine şunlar değişmiş. Her pakette şunları değiştirmeseler çok güzel olacak. Tam alışıyorum. Inventory en baş. Böyleydi galiba. Ee, neyse arkadaşlar. Ee, Myriad S dört League oynuyorum. Başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Evet, bayağıdır görüşemiyoruz. Çok uzun zaman oldu yani. Ee, bayağı bir yoğunum vallahi bu aralar, sağ olsun. Acayip yoğunum yani, öyle böyle değil. Yani manyak yoğunum, çılgın yoğunum, deli gibi yoğunum. Pardon, bu arada telefonuma mesaj geldi. Ee, şimdi biliyorsunuz malum me-, yoğunum tabii, yoğunum ama bunun, e, video çekmemi engellemesine olabildiğince izin vermemeye çalışıyorum. Şimdi çok uzatmadan yeni paketi anlatacağım ve, e, böyle bayağıdır video koymuyorum ki soru videosu ce-, yapmıştım. Onun da cevap videosunu çektim. Fakat, e, lanet olsun bilgisayarda bir şeyler oldu. O video bozuldu. Bir daha çekeceğim onu. Bir hafta daha uzadı. Bir hafta daha soru sorabilirsiniz o videoya. Hemen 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 yeni gelen şeylere geçelim bakalım. Burayı yine beceremedim. Bu bir sağdaydı galiba. Böyle mi? Neyse, ayarlarız sonra onu. Hemen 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 gördüğünüz gibi çılgın yeni bir silah geldi. Bu silah çok güzele benziyor. Acaba, evet, Exoshite gördüğünüz gibi. Ee, çılgın bir silah. Hemen alalım bakalım. Nereye koysak? Counter Sword'un yani. Biliyorsunuz yeni gelen silahlara karşı bir ilgim var böyle. Bu da bayağı hoş gözüküyor. Shite yani bir kere. Ki, e, S dört, e, sezon altı gelmeden önce bir video paylaşmıştım biliyorsunuz. Onun yorum kısmında yabancı bir arkadaşla tartışmıştık. Hani Shite gelse müthiş olur falan diye. Vallahi düşündük, geldi. Helal olsun diyorum. Ee, iyi kalpliymişiz. Demek ki başka bir şey düşünsek başka bir şey olacakmış. Neyse, Shite'a geleceğiz. Ondan önce Shite diye mi okunuyor bu arada? Ben shit tarzı okuyorum ama shite diye okunuyordur herhalde. Öyle okuyordum hep. Hiç dikkat etmemiştim. İlk defa dikkat ettim. Şimdi, e, yeni kostümler geldi. Kızlar için Dead Queen. Gördüğünüz gibi, e, suratı var bu setin ve Allah'ım çok güzel. Pardon, evet, suratı var. E, suratı olan nadir setlerden bir tanesi. Suratı çok hoş gördüğünüz gibi. Set de çok güzel. Hemen şuradan bir, e, grafik kalitesini yükseltelim de seti şöyle bir güzel görün. Gördüğünüz gibi bu süresiz hali. Ee, süresiz olmayan hali de benim çok daha hoşuma gitti. Biliyorsunuz mor renge bayılıyorum. Şöyle, e, güzel bir set. Hani ayakkabıları falan da bayağı hoş, sevdiğim tarzda ayakkabılar gelmiş ki bakın benim eski botlarım da o tarz. Bu tarz şeyleri seviyorum. Bayağı hoş bir set yani. E, Halloween'e, yani Cadılar Bayramı'na yakışır bir şey oldu.
Ha bu arada Halloween demişken bu Halloween paketi, yani Cadılar Bayramı paketi. Aslında Cadılar Bayramı ile ilgili size bir sürprizim vardı. Cadılar Bayramı ile ilgili, e, beraber böyle oynayabileceğimiz bir şey yapacaktık. Etkinlik tarzı bir şey düzenleyecektim ben. Hatta birinci olanlara da ödül verecektim. Pen veya kapsül falan. Fakat, e, yoğun olduğumdan dolayı maalesef onu bugüne getiremedim. Onu hafta sonu bir gün yapacağım. Merak etmeyin. E, her şey düzelecek. Neyse, kızın kostümü bu. Müthiş bir kostüm. Hemen erkeğin kostümünü gösterelim. Gördüğünüz gibi o da bu. Gayet böyle çılgın çılgın setler getiriyorlar. Bu hoş olmuş. Yine, e, süresizi pembe. Her türlü güzelmiş. Beğendim. Ama şu üstünü beğenmedim. Şu üstünü, e, böyle almak yerine benim çıplak. Evet mesela bakın bu şekilde kullanabilirsiniz. Benim setimin parçası bayağı uydu. Ya da hani şu şekilde. Bayağı güzel yani. Bayağı güzel gözüküyor. Yani bunun gene sürelisinin üstü, süresinin üstü de bayağı hoş. Neyse, e, kullanabilirsiniz. Daha sonra, e, yeni silahlar geldi. Yani dediğim gibi yeni bir silah geldi. Dead, e, Exo Shite. Buraya şey yazmışlar. Dead Skeleton Shite yazmışlar da anlamadım ben niye öyle yazmışlar. Evet, gördüğünüz gibi Exo Shite geldi. E, Dead Shite Skeleton tarzında da bir Force Pack'i geldi. Gördüğünüz gibi çok hoş. Çok mükemmel ya. Şunları aşağı indiremiyor muyduk? Unuttum, bir yerden indiriliyordu ama. Neyse canım. Gördüğünüz gibi bayağı böyle hani müthiş bir şey yani. Bunu muhtemelen çıkartırım ben. <laughs> Biliyorsunuz Sword Force Pack'lerine bir, e, şeyim var. E, bu silahı deneyeceğiz. Daha sonra yeni harita geldi. Ona geleceğiz ve yeni pet geldi. Death Junior. Hani bu Death'i de tam hani, e, çok şiveli okumuyorum. Death direkt hani dot gibi okuyorum. Death yani ölüm. <laughs> E, Death Junior kapsülü geldi. Gördüğünüz gibi bayağı tatlı. Çikilayına benziyor ama evet, gördüğünüz gibi onunla zaten hemen hemen aynı yerde duruyor. Bayağı da küçük böyle tatlı bir şey. Güzelmiş. E, yeni petimiz bu. Daha sonra, e, pet kapsülü geldi. Scorpio, akrep biliyorsunuz. Belli oluyor zaten. E, gördüğünüz gibi. yirmi beş ne zamanındandı Scorpio? Ne zamandan ne zamanaydı? Şey biliyorum, yirmi beş Ekim'de doğanlar akrep. <laughs> Onu biliyorum. <laughs> Tanıdığım var yirmi beş Ekim'de doğan. Doğum gününde kutladık onu da. Neyse. E, akrep kapsülü geldi. Daha sonra, e, Cadılar Bayramı etkinliği geldi. Böyle Cadılar Bayramı etkinliği biraz yani bilmiyorum. <laughs> Cadılar Bayramı etkinliğini şuradan gireceğiz sanırım. Hemen bir kanala gireyim. Evet, açıldı zaten. Trick or treat diye, şeker ya da şaka. Gördüğünüz gibi, e, bunu spin yapabiliyorsunuz fakat kendi toplamanız lazım. Kendileri nasıl topluyormuşuz? Hemen şurayı bir okuyayım. Candy, get candies in Battle Royale mode. You will get one piece of candy every three minutes. Join the Battle Royale.
Heh, okudum tamam. Ee, sadece Battle Royale modundan alabiliyormuşsunuz. B R'den yani. Ee, B R'de oynadığınız her üç dakikada bir bir tane miymiş göremedim. Evet. E, bir tane şeker alıyormuşsunuz. E, geçen sefer de biliyordunuz. E, normal oyunlarda da oluyordu. Bu sefer sadece Battle Royale'da yapmışlar. E, her üç dakikada bir şeker alıyorsunuz ve e, eğer oyununuz beş dakikadan fazla sürerse bir tane daha şeker alabiliyorsunuz. O yüzden Battle Royale oynamanız gerekiyor. E, on tane şeker topladığınız zaman buradan spin yapıyorsunuz ve gördüğünüz gibi e, bu şekilde şeyler gelebiliyor. Hemen onları da buradan açıklamaya çalışacağım. Arkada da yazıyor gerçi. Eğer e, tut, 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 üçü de farklı gelirse şurada gördüğünüz gibi Sweet Candy Box alıyorsunuz. Sweet Candy Box'ın içeriği nedir bilmiyorum. Muhtemelen içinden şöyle kendimsi bir şey çıkıyor. <laughs> Herhalde. Ee, sonra üçü de aynı gelirse, pardon, üçü de şu, şöyle sarı gelirse e, neymiş? Bitter Candy. Bitter. Bitter. Yani direkt bitter. <laughs> Bitter çikolatadaki bitterden. Ee, Candy Box alıyorsunuz bir tane. Candy Box alıyorsunuz. Çok da güzel telaffuz ediyorum. Güya İngilizce biliyorum işte. Neyse. <laughs> Ee, üçü de mor gelirse şurada gördüğünüz gibi on K pen alıyorsunuz. Gayet güzel. Üçü de mavi gelirse beş K pen alıyorsunuz. Ee, şu şekilde gelirse gördüğünüz gibi hani buraya iki tane sarı, buraya iki tane pembe, buraya iki tane mavi gelirse şurada olduğu gibi yirmi tane şeker alıyormuş, alıyormuşsunuz. Ee, hem, burada şey yazıyor. Halloween Candy Box with e, twenty candies, candies yazıyor. Sanırım bir de kutu alıyorsunuz. Bundan emin değilim. E, böyle gelirse de gördüğünüz gibi ikişer tane. Bu ikişer tane nasıl geliyor? Üç tane yer var. Yine garip garip şeyler yapmışlar. Ben buna bir bakarım. E, beş tane alıyorsunuz ve soru işareti ise tekrar deniyorsunuz. Bu kadar. Çok basit yani. Aynı zamanda patch notları yayınlanmaya başladı artık. E, Cyrus yayınlıyor forumda. Ben de hemen onu size okuyayım. Invisible yeteneğini kullanırken Sharpshooter ile zoom yapıldığında e, karakter gözükmüyordu. Böyle saçma sapan bir bug vardı. Hani Invisible şu, şu skill bu arada, yanlış bahsetmeyeyim. Şu skill. E, Sharpshooter ile ilgili bir bug'ı vardı. O düzeltilmiş. E, Arcade'deki bu hani yere mermi düşüyordu. Onunla ilgili bir bug vardı. O düzeltilmiş. Kullanımı. Daha sonra Gentle Heart ve e, Rocaille, Rocaille de burada yanlış yazılmış. İşte iki tane setteki bug düzeltilmiş. Buradan gereklileri söyleyeyim ben size. Alaplaya logosu vardı burada. O kaldırılmış. Biliyorsunuz zaten şirket P S bir oldu. Ee, Collection silah kapsülünde olmayan silahlar eklenmiştir. Collection bölümünde bir şey yapılmış. Hemen bakalım Collection'da ne yapılmış.
Haha, bende de bu var işte. Light Machine Gun çıkarsam Umbrella'yı <laughs> bu setten var bende, olacak. Neyse, bir ileriye gidelim. Yeni şeyler eklenmiş sanırım. Bu collection bölümünde de bayağı bir lag oluyor ya. Evet, gördüğünüz gibi Exoshite ve yeni gelen setler eklenmiş buraya. Event kısmını bunu halletmiştik. Hala pet yok. <laughs> Evet, buraya da kız versiyonu eklenmiş gördüğünüz gibi. Ee, daha sonra Sharpshooter'ın premium versiyonuna yeni ibaresi, ibaresi eklenmiş. Hani şurada new kısmında Sharpshooter yoktu. Ee, o eklenmiş sanırım. Hani nerede? Eklenmemiş işte. Kapsül set kısmında mı acaba? Ee, hani Deadshot? Ha evet, Deadshot geldiği için sanırım öyle olmuş. Çünkü Sharpshooter'ın üzerine bayağı bir şeyler eklendi. Neyse. Ee, falan filan falan filan falan filan falan filan filan falan filan filan fıt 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 fıt. Şu isim kısmında Wonderland logosu mu ne varmış? Hatırlamıyorum öyle bir şey ama o kaldırılmış. Falan. Evet. Patch notlarına girip okuyabilirsiniz. Çok da önemli şeyler yok. Şimdi hemen Exoshite'ımızı ve sona bıraktığımız yeni haritamızı deneyelim. Ee, benim birini çağırmam lazım. Hiç de arkadaşım yok. Hemen bir oda açtığım anda klandan birini çağırırım artık. Neyse. Hemen bir oda bulduğum açtığım anda videoyu geri şey yapacağım. Yeni haritayı ve yeni silahı kullanacağız. La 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 la. Evet arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi yeni haritaya bulabildim. Yeni haritayı bulabildim. Burası Grave. Gördüğünüz gibi. Ee, oh, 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 oh. Tabii e, arkadaşımla kurmadığım için bir yandan da Chaser'dan kaçmak <laughs> zorundayım. Şimdi hoş bir haritaya benziyor. Hani e, benim ya <laughs> grafikleri de şeyde unutmuşum. Yüksekte unutmuşum. Maalesef böyle hani rakiplerinizi böyle şey yapabilirsiniz. Ama alışmam lazım. Alışmanız lazım tabii. Çıkılacak böyle değişik yerler var. Hemen çıkmış oraya, bak bak çakala bak ya. Oo, şuna bak nasıl çıkmışlar. Bu haritada bayağı bir dolaşmak lazım aslında. Bayağı zevkli bir haritaya benziyor. Gördüğünüz gibi çıkmış yine bir yere. Ee, Grave burası. Hani e, şeyde daha sezon altının ilk şeyi geldiği zaman bu haritanın bazı bölümleri vardı. Hani bu haritayla ilgili nasıl diyeyim, bu haritadan bazı sahneler vardı, öyle söyleyeyim. Ee, burası o harita. Şimdi Chaser biz olacağız sanırım. Evet. Şimdi hemen Exoshite'ımızı deneyelim bakalım. Şimdi normal hata bayağı böyle güçlü gibi. Sağ tıkı ne yapıyor hiç bilmiyorum. Wow, adamı yukarı falan kaldırıyormuş. Peki basılı tutunca ne yapıyor? Adamın üzerine atlıyor. Ee, güzelmiş. Şimdi e, tabi burada hemen birini yukarıya kaldıralım. Wow. Ve bayağı da hızlı bir silah. Onu söyleyeyim öncelikle.
Yani harita daha yeni geldi. Bizimkiler hemen çıkacak bir yeri bulmuş bile. Bu ne yapıyor ya? Baksanıza bir yerlere tırmanıyor böyle yani. Ne bileyim, daha yeni geldi harita be. Ben kimseyi öldürmeye çalışmıyorum bu arada. Bana şey yapmayın sonra, kimseyi öldüremedi ezik falan numarası yapmayın bana yani. Exoshite bayağı iyiymiş. Ama hani ne bileyim. Olmaz bence ya. <laughs> Olmaz yani. E, alışılması bayağı zor bir silah ama kullanırım ya ben bunu. Bakalım şimdi. Sağ tıkla yukarı kaldırıyor. Havada böyle dövebiliyor falan. Sonra şöyle bir kombosu var. Cu, cu, cu falan böyle hani kaleye girebilirsiniz. <laughs> Station ikide falan. Neyse biraz Graveyard'dan bakalım. Kırılıyor mu buralar? Kırılıyormuş. Tamam. E, Graveyard iki kısımdan oluşan bir harita. Simetrik sanırım. Değil. Hayır. E, şuradan çıkılıyor mu acaba? Hayır, çıkılmıyor. E, birazcık simetrik gibi fakat şurada bir yer var. Şurada. E, orası simetriyi bozuyor. Buradan geçiliyor. Evet, burası. Graveyard. E, pardon ne Graveyard ya? Graveyard mezarlık demek. Burası grave. Direkt mezar yani. E, simgeler var böyle. <laughs> Gördüğünüz gibi şurada Ophelia var. Bu ne? Bu sanırım o Netşiper'deki şey. Buraların kesin bir şeyi vardır. Evet, evet, Sigma bu. Gördüğünüz gibi arkasında katana var. Bu ne bilmiyorum. Oo, burada Lilith var. Ophelia var yine. Bu Lilith. Bu Ophelia. Biliyorsunuzdur onları zaten. Bu haritayı böyle bayağı bir gezmek lazım aslında. Ha, e, S dördün böyle, e, yeni gelen haritalarında bayağı böyle hikayeyle ilgili çılgın şeyler var. Hani, e, gezerseniz zevk alabileceğinizi düşündüğüm şeyler. Hani, e, böyle spoiler tarzında gördüğünüz gibi mesela buradan Lilith'in gözü falan gözüküyor böyle. İşte şurada o Netşiper taşı falan. Hani S dördün, e, hikayesini okuduysanız, ben okumuştum tabii. Çok oluyor okuyalı ya. Yani hakikaten <laughs> çok oluyor yani. Unuttum resmen. Ee, S dördün hikayesini okuduysanız, hani sezonlar geldiğinde falan takip ediyorsanız bu yeni haritalardan çıkarılacak çok şey var. Hani zaten burası böyle bir katedral mi? Kilise görünümünde bir yer. Grave. Ee, şu camlardan da anlaşılıyor. İçeriye ışıklar falan vuruyor böyle. Ee, güzel ya. Burası neresi? Evet, gördüğünüz gibi Grave'den bir görüntü mü? Evet, kuzenim sağ olsun kamerayı ortaya almış. <laughs> Kuzenim yapmış. <laughs> O yüzden Z'ye basamıyorum şu anda. Grave mi burası ya? Evet, Grave'e benziyor. Ya da başka bir haritaya benziyor. Evet, böyle yeni haritalardan gelen kesitler işte. Olan şeylerden kesitler falan görebilirsiniz. Evet. Tamamen böyle bir şey. Ee, sanırım anlatılacak başka bir şey yok. Grafiklerde high'da olduğu için zaten maalesef biraz kasıyor. Ee, o yüzden bu bölümlükte benden bu kadar arkadaşlar. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Oo, bu da o şey hani. Kırılıyormuş burası. Wow.
Exoshite bayağı güçlü ya. Kesin bununla ilgili bir bug bulunur böyle, hani tepelere falan çıkılıyordur bir yerlerden. Çok şey olmaz, merak etmeyin. Çok ilginç ya. Bayağı hoş yani. Ya bir rahat dur işte kardeşim, bir rahat dur. İlla seni havaya zıplatıp döveyim mi yani? Çuf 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 çuf. <laughs> Evet. Neyse arkadaşlar, ee, bu bölümlükte benden bu kadar. Kafanızda bu bölümle ilgili soru varsa e, yazın. Hani aşağıya cevaplarım. Hani ya da oyunla ilgili. Ve e, şöyle bir şey var. Biliyorsunuz, aa, tıklayamıyorum. Neyse. Halloween'le ilgili bir etkinlik düzenliyordum. Dediğim gibi hafta sonu olacak o. Ee, onunla ilgili Facebook sayfasından falan duyuru yaparım. Evet. Tekrardan beni tercih ettiğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ee, subscribe olursanız sevinirim. Bye bye.